Dizinin yeni bölümünde neler olacak? Taner Gedelliden ayrilacak mı? Selma öğretmen Taner için neler yapacak? Kafası iyice karışan Taner'in yani başında her zamanki gibi Selma olacak. En başından beri desteğini hiç esirgemeden devam ettirecektir. Fakat Taner'de durumlar kötüdür. Kafası çok karışmış, babasının yaşıyor olması ama onu bulamaması bir hayli perişanlığa sebebiyet verecektir. Öte yandan Halime, annede de durumlar aynıdır. Halime gecesini gündüzüne katacak, düşünceleri hep onu derinlere götürecektir. Taner'e hak veren Halime, babasını araması için Gedelliden çıkmasına müsaade etse de Selma buna kar- karşıdır. Selma'nın her zaman daha güzel bir fikri vardır. Taner'le beraber sırt sırta vererek arama çalışmalarına başlayacaklardır. Köydeki bu bölümün eğlencesi sünnet törenidir. Çocuklar sünnet sırasında köyü birbirine katacak, hatta Taner'in uçağına da zarar vereceklerdir. Taner'e yeni bir iş çıkmıştır. Tabii ki bu olay Veysel'le Taner'in arasını açmıştır. Yine de el birliğiyle uçağı eski haline getireceklerdir. Bir yandan eğlenceli, bir yandan ise çok üzüntülü bir bölüm izleyerek kafalarda soru işaretleri bırakacak. Birçok olayla karşı karşıya kalacağız. Birkaç bölüm içinde ise Taner'i çok sevinçli bir halde göreceğiz. Artık babasına kavuşmuş Halime'yi de ailesine genişletmiş, en önemlisi de köye yeni bir hava katacak bir kişilik bakalım. Daha neler yaşayacağız.